Artık rahat ol. Tamam.
Belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Hıçkırık tuttu bunu. Fındık.
Nikahtan sonra herkesin ağzı kapanır da rahat edersiniz umarım.
İnşallah.
Bundan sonra sen kimseyi takmıyorsun artık Kübra. Tamam mı? Bak her şey resmi. Biz Elif'e analı babalı büyüyeceği bir hayat verdik. Yani eğer gerekirse mahalleden de taşınırız. Ne var yani?
Bizim için neler yaptın zaten Emir. Ben nasıl teşekkür edeceğim artık bilmiyorum. Hani laf bulamıyorum.
Hiçbir şey demene gerek yok. Gerçekten.
Ay yine duygusal olduk bak. Tamam. Aa, ağlamayalım ama ya.
Bugün çok güzel bir gün. Nikahta keramet vardır derler.
Hadi bakalım.
Oh, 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 şuna bak, şuna bak. Allah'ım nasıl tatlı bir şey bu. Çok akıllı bu.
Anneciğim biz sana bir şey söylemeye geldik.
Ha, söyle oğlum benim.
Biz bugün Kübra'yla evlendik anneciğim.
Öyle mi? Ah, aman çok sevindim. Allah tamamına erdirsin. Ya benim kafam karıştı. Siz Yiğit'in kızı demediniz mi bana bunu geçen hafta? Kusura bakma. Benim öyle kafa işte gidiyor geliyor ama yani ne yapayım? Yani öp bari elime. Gel ben de seni öpeyim. Maşallah maşallah pek güzel.
Hayır ama yani kafam normal karışması. İnsan kendi oğlunun nikahına davet edilmeyince halbuki insan istiyor ki değil mi? Hani bir düğün dernek yapayım kendi elimle.
Yok Zeliha teyzeciğim. Zaten her şey çok ani gelişti. Öyle düğün dernek falan da yok. Kuru bir nikah.
Sen de kuru bir şeysin zaten.
<laughs> Anne sen bayağı iyileşmeye başladın ya. Böyle kinayeler, laf sokmalar falan. İyisin iyi.
İyiyim tabii. Seni de iyi edeceğim ama şimdi burada gül gibi gelin kızım var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.